Her şey o büyücünün gelişiyle başladı.
Büyücü dediğin kim efendi?
Şems-i Tebrizi.
Onun gelişiyle sema etmeye başladı Hüdavendigar. Dersleri, vaazı bıraktı. Bu işe bir dur deyin yoksa...
Niçin onların karşısına çıkmamı ve bildiklerimi onlara anlatmamı istiyorsun?
Şayet anlatırsanız öfkeleri diner.
Anlatmazsam
Bu öfkesiyle önüne çıkan herkesi, her şeyi alıp götürür.
Bırakalım alıp götürsün o halde.